Merhaba arkadaşlar, e, duvarımızı bu hale nasıl getirdik, nasıl yaptık videomuzun devamını da izleyebilirsiniz. Lütfen sonuna kadar izleyin, beğenmeyi unutmayın. Merhaba arkadaşlar, e, şimdi bu videomuzda balkon duvarlarımızı kaplayacağız. Balkon duvarlarımızı nasıl kaplayacağız, kadın başımıza nasıl yapacağız, e, bunu anlatacağım size. Aşama aşama siz de benim yanımda olacaksınız. E, İnşallah videomdan sıkılmazsınız. Bu arada Pınar ben. İsmimi söylemeyi unuttum. Neyse, ondan sonracıma şimdi normalde e, ben bu balkon duvarlarını strafor yapmayı düşünüyordum. İşte tuğla görünümlü ya da taş görünümlü ya da işte ahşap görünümlü e, strafor yapmayı düşünüyordum. Ondan sonra ama e, araştırmaya girdiğimde işte dört santimden e, sekiz on santim, on iki santime kadar kalınlıkları çıkıyor. Ve benim daha ince bir şey kullanmam gerekiyordu. E, ve bir yandan da işte straforlar bana biraz daha köpük olduğu için biraz daha e, yapay geliyorlar. O yüzden tuğla yapmaya karar verdim. Dekoratif tuğlalar, kültür tuğlaları çok severim çünkü tuğlayı ben. Ama e, tuğla da e, ben yapamazmışım. Yani altına harç sürmem gerekiyormuş, işte arasına ders kullanmam gerekiyormuş vesaire derken benim tuğlayı yapamayacağımı bütün hayal, hayallerim suya düştü. O yüzden sonra ben tabii yine araştırmaya devam. İnternetten araştırıyorum, oradan araştırıyorum, buradan araştırıyorum, yapı marketlere falan gidiyorum. Sonra bir şey buldum. Bulduğum şey dekoratif e, tuğla görünümlü, esnek tuğla diyorlar buna. Normalde bunları yurt dışına ithal ediyorlar. E, normalde tabii şunları şu tane tane yani tek tek olarak bunları buradan alabiliyorsunuz. Hatta internete ben gittim, gördüm ve beğendim. E, bu hatta şöyle söyleyeyim, bu e, kum gibi bir şeyden yapılmış dediler bana. E, dokunduğunuzda şöyle yakından da göstereyim size. E, biraz karanlık ama yarına daha iyi olur. Size yarın yine gösteririm. E, kum gibi bir şeyden yapıyorlar bu malzemeyi e, ve e, dokunduğunuzda e, tuğla hissini veriyor size. Arkasında da hazır astarı var. Ondan sonra işte bundan yapmaya karar verdim. Bunu işte silikonla yapıştırabilirsiniz çok rahat dediler. Hatta silikon falan da aldım ben. Sonra koşa koşa eve geldim. Sonra dediler ki hayır, senin buna dedi ilk önce e, dönüştürücü astar sürmen gerekiyor. Çünkü fayanslar, e, şöyle de göstereyim size. Fayanslarımızın yani fayansların yüzeyi e, şey olduğu için, nasıl anlatayım? E, kaygan olduğu için silikon zamanla bırakabilirmiş. Çünkü bu malzemeler de sonuçta biraz hafif de olsa ağırlar. O yüzden de benim dönüştürücü astar sürmem gerekiyormuş. Neyse gittim dönüştürücü astar da aldım. Nal buradan. Ondan sonra astarım bu. Kapağını açmak için uğraştım, kusura bakmayın. Hani videoyu çekmeden öncesinde. Astarım şu. Şöyle göstereyim size. Ondan sonra bunu parmak ruloyla duvara bir kat süreceğim. Sonra üç beş saat sonra kuruyacak. Kuruduktan sonrasında fayansın üstüne istediğiniz her şeyi yapıştırabiliyorsunuz. Yani isterseniz fayansın üstüne fayans bile yapıştırabiliyorsunuz. O kadar ki tutuyor.
Ee, o yüzden de şimdi bakalım deneyeceğiz. Nasıl olacak bilmiyorum. Ee, o kadar. Başka bir şey yok. Şimdi ben başlıyorum yapmaya. Ay çok heyecanlı. Çok heyecanlıyım yani. Kusura bakmayın, video çekerken de biraz heyecanlıyım ama hmm, devam ediyoruz. Yanınızda bir de bez bulundurun. Kirli bir bez bulundurun. Çünkü boya gibi bir şey bu ama katı, hazır. Ee, ama yere falan damlarsa hemen silerseniz eğer şey yapmaz. Hani daha sonradan uğraşmak zorunda kalmazsınız. Bakalım. Deniyoruz. Dur. Hmm. Katı bir şey. Ay. Damlıyor bu. Pütürlü. Pütürlü bir şey. Ay damlıyorlar yere. Ya sabır.
Videomuzu çekmeye devam ediyoruz. Bu kum gibi bir şey. Yani daha doğrusu sanki bunun içinde kum gibi bir şey var. Yani böyle mi oluyor bilmiyorum ama bakalım inşallah.
Bence böyle rastgele yaparsak. Gerçi beni izleyen ustalar şu anda sen ne biçim iş yapıyorsun falan demişlerdir, diyorlardır. Beni izleyen ustalar sen... Heh, geç bakalım. Ben kamerayı biraz daha yakına getireyim. Siz daha iyi görün. Şöyle. Bence şu an çok iyi oldu. İyi. Bunu nasıl yapıyor ustalar ya? Neyse, yapacağız.
Arkadaşlar tekrar merhaba. Ben bunu sürdüm. Yani inşallah doğru sürmüşümdür. İnşallah doğru yapmışımdır. Bilmiyorum. Ee, ama bu taraf bitti. Ondan sonra şu tarafı da yaptım. Yani bu da kameramın olduğu yer. Ee, buraya koyuyorum yani. Tripod. Neyse işte burayı da yaptım. Şurada bir kablo çıkıntısı var. Buraya nasıl yapacağımı bilmiyorum ama yani Allah büyük. İnşallah doğru yapmışımdır. Bir güzel kapattım. Dediğim gibi yerlere damlayan e, şeylere mesela hemen ıslak bezle silersen sıkıntı olmaz ama diğer türlü zamp gibi yapışacağı için, çünkü sonuçta bu yapıştırıcı. O yüzden de hemen ıslak bezle silerseniz sonra böyle uğraşmazsınız. Çünkü bakın tertemiz. Yani temiz oldu. Yani inşallah güzel olacak, bakalım. Yarına kadar bekleyeceğiz. Normalde bu beş altı saat. Bakın buraya da sürmüşüm. Burası kalmış. Şöyle yaparsak bak çıkıyor bu böyle. Plastik olduğu için çıkıyor herhalde. Ee, normalde beş altı saatte kuruyormuş bu ama ben yarın sabaha kadar bekleyeceğim. Ne olur ne olmaz diye. Şimdiden hepimize kolay gelsin. Arkadaşlar merhabalar. Ee, dünkü videolarımı, dünkü videolarımı ben maalesef ki hani daha acemi olduğum için dikey çektim. O yüzden şu an yan çekiyorum. Hani siz daha rahat, daha geniş bir ekranda görün diye. Ee, bu arada dönüştürücümüz kurumuş. Ee, ve biz şeye başlayacağız. Ee, yapıştırmaya başlayacağız. Dediğim, dediğim gibi bu esnek tuğlaları biz şeyle kesebiliyoruz, makasla kesebiliyoruz. Ee, ben bunları şeffaf silikonla yapıştıracağım. Ee, silikon tabancası ve silikon aldım. Bakalım deneyeceğiz, göreceğiz, deneyeceğiz. Nasıl olacak hiç bilmiyorum. Evet, şimdi başlayalım. Ama ilk önce bir makas alalım.
Sen bekle burada. Yok aşkım gelme. Makasımı aldım. Ben bunu bu şekilde yapıştıracağım. Şuradan keseceğim ve bu şekilde yapıştıracağım. Ama bu tarafa kesmem lazım şöyle. Ve aşağıdan başlayacağım. Şu anda biraz zor gidiyor ama e, köşeleri yapıştırırken çok zorlandım. Sadece bir kısmını yapıştırabildim ve çok e, <laughs> darlandığım için altlara geçtim. E, ama altları görüyorsunuz efsane olacak. Efsane. Evet arkadaşlar, e, ben yarıya kadar yaptım ama önüne şeyler e, dolu kolileri koydum ki iyicene yapışsınlar, tutuşsunlar diye. Şöyle, yani şöyle biraz dağınık çalışıyorum. Ama olsun, ama çok güzel oluyor. Ee, köşelerde biraz zorlandım. Siz de görmüşsünüzdür ama oralarda sıva kalıntıları vardı. Sıva kalıntıları olduğu için biraz engebeli oldu ama normalde hani düz bir duvara gerçekten de çok güzel yapışıyorlar. Bakalım, bekleyeceğiz, göreceğiz. Bakalım nasıl olacak. Ee, kısmet. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar yaptım. Silikonu falan yerde. E, dün çok yağmur vardı, o yüzden e, bunların hepsini içeri almak zorunda kaldım ve çok zor şartlarda çalıştım. Şu an çay keyfi yapıyorum. Şurasını da şöyle yaptım. E, o çeşmenin orayı da kapattım. E, bugün hatta yaparken de size videosunu tekrar çekeceğim. Bakalım Yani çok basit, çok basit yapıştırılıyor. İnanın ki çok da güzel tutuyor. Yani köşeleri de görüyorsunuz. Yaptım komple. Çok güzel oldu. Arkadaşlar merhaba. Şimdi videomuza tekrar devam ediyoruz. Ee, ev haliyleyim. Kusura bakmayın. Ee, şimdi normalde ben yaptım. Ama hani nasıl kesiyorum, işte silikonu nasıl yapıştırıyorum vesaire. Hani onu da, ona da bakın diye işte bu videoyu da ekleyeceğim. Başlayalım. Aşkım hadi geç oraya otur sen. Hadi bebeğim. Evet, şimdi bir tanesini aldım. Görüyorsunuz. Bunu buraya yapıştıracağım. Şöyle. Siz de daha rahat görmüş olacaksınız hem. Şöyle bakıyoruz. Bakın. Ee, yani öyle bir yapmışlar ki bunları, öyle bir kesmişler ki kesinlikle belli olmuyor ek yerleri. Yani adamlar harika. Şimdi buna silikon sıkacağım. Geç aşkım öyle otur. Şöyle göstereyim. Silikonu sıktım. Normalde bu kadar mı sıkılıyor ya da <laughs> daha az mı sıkılıyor bilmiyorum ama ustalar da izliyorlarsa eğer kızmayın ne olur bana. Ben acemiyim sonuçta. Şöyle yapıyorum. Bakın şöyle hemen. Hoppa. Evet, bu kadar. Şimdi böyle vuruyoruz. İyicene yapışsın diye. Bence harika.
Heh, birazcık daha ittirebiliriz bence bunu. Tamam, şu an daha iyi oldu. Bence harika oldu. Şimdi devam ediyoruz. Ee, şekil A. Sadece şu duvarımız kaldı. Küçük duvar kaldı. Şuradaki kabloyu bilerek kapatmadım. Çünkü elektrik kablosu, herhangi bir sıkıntı olursa e, hani oradan müdahale etsinler diye. Ee, biraz dağınık çalışıyorum. Şöyle. Biraz dağınık çalışıyorum ama dağınık çalışmayı seviyorum ama bakın şu duvar bitti ve efsane duruyor. Gerçekten de çok güzel oluyor. Çok güzel oldu. Ee, tek başıma yaptım ben ama normalde hem sallaya sallaya yaptım bir de. Yani normalde dokuz metrekare bir yer inanın iki günde biterdi. Ben dinlene dinlene yaptım. Sallaya sallaya yaptım. Ama çok güzel oldu. Size de çok tavsiye ediyorum. Ama kesinlikle fayans üstüne yapacaksanız eğer dönüştürücü kullanmanız gerekiyor. Ama normal duvara her halükarda tutar. Yani sıva üstüne yapacaksınız da eğer e, pütürlü olduğu için daha iyi tutar ama böyle çok böyle kaba sıvaysa eğer, böyle kötü bir sıvaysa o zaman zorlanabilirsiniz. Yani girintili çıkıntılı olur. Sonuçta bu elastiki bir şey. Ama ben bilmiyorum ama gerçekten de bildiğiniz tuğla görünümü, e, tuğla hissini de veriyor. Şöyle hissini de veriyor. Çok güzel duruyor. Ve bunu siz isterseniz boyayabiliyorsunuz. Ee, sanırım pili boyayla falandı galiba. Boyayabiliyorsunuz ama yine bana sorduğunuzda ben size hani detaylı öğrenirim, bilgi veririm. Mesela ileriki zamanlarda ben bunu pembe yapabilirim. Ya çok güzel durdu, çok güzel oldu.